Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Sizin niyetinize içtim bu güzel kahveyi. Şimdi sizin niyetinize açıyorum. Kim izliyorsa bu falı onun niyetine açıyorum arkadaşlar. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum. Genel ayrıntılı ne çıktıysa onu söylüyorum. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Dileğiniz olacak mı olmayacak mı onu da söylüyorum video içinde. Ne çıkarsa onu söylüyorum arkadaşlar. Genel hayatınızla ilgili. İyi ki varsınız. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. İyi ki varsınız ve başlıyorum güzel dostlarım. Bakın bu kahve fincanınızın içi şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Arkadaşlar içinizde sizin büyük bir yara var. Bu yaranın düşmesine, çıkmasına çok az kalmış. Bakın düştü zaten, gördünüz. Bu içinizdeki yara tamamen gidecek. Aşk yarası mı? Maddi mi, manevi mi, işte mi, ailede mi yaranız var? Aileyle mi tartışıyorsunuz, eşinizle mi, çocuklarınızla mı, ailesini, eşinizin ailesiyle mi, kendi ailenizle mi? Yani ne yaranız varsa içinizde. O yaranızdan tamamen kurtuluyorsunuz. Tamamen sıyrılıyorsunuz arkadaşlar. Çok az kalmış. Bekleyin. Sabredin. Allah kim sizi üzüyorsa onlara cezasını tek tek bir bir gerçekten çektirecek. Onu net söyleyeyim. O hissiyata kapıldım ve gördüm. Ve doğruyu da söylüyorum size. Bu hissiyat içime çok nadir doğuyor. Yani net bir şey deyince. <coughs> Ama kesin ve net yaranızdan kurtuluyorsunuz. Bakın şuradaki şiş büyük bir balığı görüyor musunuz? Ama bu balık şişmiş ama. Bakın ağzı, gözleri görüyor musunuz? Ve balığın içinde de dört rakamı ve topuklu ayakkabı var. Bakın şöyle göstereyim. Yani dört rakamı, topuklu ayakkabı. Siz dört ay içerisinde şansınız, bahtınız çok büyük bir şekilde açılıyor. Yani şansınız yaver gidecek dört ay içerisinde o talihi, o bahtı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Hem de dört ay içerisinde çıkmış çünkü balığı size gördüm. İlk defa bu kadar iri ve büyük bir balık gördüm arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. üç tane mutluluk gözyaşınız var. Bakın. bir, iki, üç. Sizi sevindirecek üç tane çok özel güzel bir mutluluk gözyaşınız var ama böyle pırıl pırıl parlıyor, bakın görüyor musunuz? Berrak bir mutluluk gözyaşınız var. Hem de üç tane sizi rahatlatacak üç tane gelişme var arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar sizin için.
Siz saçınızda, başınızda böyle kendinize böyle ufak tefek böyle bir oynamalar yapacaksınız. Böyle bir değişiklikler yapacaksınız. Bu değişiklikler size iyi gelecek ama. Sizi bayağı böyle bir rahatlatacak e, değişiklikler olacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada çok büyük bir maske var. Bir bayan, iri yarı bir bayan bu maskeyi takıyor. Yani burada bayağı iri yarı bir bayan çıkmış. Çevrenizde böyle samimi olduğunuz iri yarı bir bayan var mı? Bu bayan çok maskeli çıkmış ama onu söyleyeyim. Maske takıyor. Size geliyor başka, öbürüne gidiyor başka. Yani aynı şeyi söylemiyor. Sen aldığı lafları başkasına söylüyor. Onu söyleyeyim, bu maskeli ile iri yarı kadına dikkat edin. Burada arkadaşlar hayvanlara siz yem vereceksiniz. Bakın eğilmiş burada yiyorlar. Bereketiniz artacak. Bunu yaptıktan sonra bereketiniz sizin daha da bir artacak arkadaşlar. Bunu yakın bir zamanda fark edeceksiniz ama onu söyleyeyim size. Beyaz bir güvercin kafanızın üstüne konuyor. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Bu da çok güzel beyaz bir güvercin var. Öyle güzel bir şekilde kafanıza konuyor ki sizi rahatlatacak beyaz bir güvercin olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ben burada bir soba görüyorum. Eve mi alacaksınız, memleketinize mi, başka birine mi? Biri mi sizi alacak? Burada arkadaşlar çok güzel bir soba var. Yani odun sobası, kömür sobası ama acayip güzel çıkmış. Arkanızda büyük bir yılan sarılmış bakın. Siz buradasınız, yılanın ağzı açık, görüyor musunuz? Bakın burada. Yani böyle bir görüntü yok yani. Acayip bir şey çıkmış burada. Siz buradasınız, arkanızda yılan tam kafanızın üstünde. Böyle ağzını açmış, böyle dilini çıkartmış bir şekilde size doğru bakan bir yılan. Onu belirteyim arkadaşlar. Tam arkanızda güvendiğiniz kişilere de yine de siz dikkatli, temkinli olun. Onu söyleyeyim size. Bir sınavı kazanmak için çok çalışıyorsunuz. Çabalıyorsunuz. Siz ne yapıp ne edip o sınavı kazanacaksınız arkadaşlar. Yani hangi sınavı kazanmak istiyorsanız dediğim gibi o sınavı kazanacaksınız. Onu söyleyeyim size. Bu kadar çok çalışmanın karşılığını alıyorsunuz. Hayatınızdaki kişi, sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz olur. Önünüze çok güzel bir ışık tutacak. Yani sizi huzura erdirecek, sizi mutlu edecek. Önünüze çok güzel bir ışık tutuyor. <coughs> Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar Bu da bir kağıt gelecek. Sizin haneden birinin bir borcu var. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Onu bilemem ama burada bir borç çıkmış. Bu birikmiş bir borç. Yani bu icralığa doğru gidebilir. Bunu acilen ödemeniz lazım. Avukatlık olabilir. Öyle bir e, borç kağıdı gelecek size. Düşündüğünüz kişi, arkadaşlar düşündüğünüz kişi o kişi de sizi düşünüyor. Siz zannediyorsunuz ki o beni düşünmüyor ama tam tersi. Yani o da sizi düşünüyor. Yani düşündüğünüz kişi o da size karşı boş değil. Yani dolu, onu söyleyeyim. Bunu hissediyorsunuz ama böyle ağzından tabii ki duymak istiyorsunuz. Kendi ağzından. Onu duyacaksınız. Yani onu ne yapıp ne edip kendi ağzından duyacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada kazma kürek çıkmış arkadaşlar. Bir şeyler eşip böyle bir belleyeceksiniz siz. Ve bu size çok iyi gelecek. Yani bir şeyler böyle bir belleyeceksiniz. Böyle toprakla uğraşıp bir şeyler yapacaksınız. Böyle bir toprak, bu ev mi belki bir şey mi yapacaksınız, çadır mı yapacaksınız ama bir şeylerle uğraşacaksınız. Arkadaşlar burada çok güzel bir iyilik perisi çıkmış. Bu iyilik perisi size konacak. Yani bu iyilik perisinin size gelmesine, böyle size konmasına çok az kalmış. Çok güzel bir iyilik perisi görüyorum ben. Dallarınızı kırmış kişi o kadar çok pişman olmuş ki şu anda kendi dalları kırık yaşıyor. Yani size yaşattıklarını fazla fazla misli misli çekiyor yani. Ben onun dalını kırdım. Allah da bana gösterdi, görüyor musun? Şimdi benim dalım kırık geziyorum. İşte ne yaşatırsan sen de yaşarsın böyle. Ödü kopuyor. Siz birine bir şey anlatacaksınız diye. Siz biriyle alakalı bir şey biliyorsunuz. O da böyle ödü kopuyor. Aman söyler mi? Aman şöyle yapar mı? Birine der mi? Ona der mi? Buna der mi? Ya o zaman söylemeyeceksin. Madem ödün kopuyor, o sırrı kimseye vermeyeceksin. Zaten sizden o çıktı mı sır sırlıktan çıkıyor zaten. Söylemeyin, kafanız rahat olsun, daha iyi. Arkadaşlar yağ gibi üste çıkan bir arkadaşınız var sizin. Ya bu kişi o kadar çok riyakarcı ki. Yapıyor yapmadım diyor ya. Ya görüyorum yaptığını, nasıl yapmadım diye biliyorsun. Yani burada çok şaşıracaksınız. Yağ gibi bir de üste çıkıyor. Yani şımarık. Ya bu kadar insan bu kadar olmaz ya. Bu kadar gamsız olunmaz yani.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. A harfiyle başlayan bir bayan var burada. Bu bayanın etrafı ama böyle çiçeklerle çevrili. Çiçeğin tam ortasında kalmış sanki bu bayan. Bu A harfi bayanın size büyük bir yardımı dokunacak. Sizin ilerlemeniz için A harfi size destek olacak. Arkadaşlar olur olmadık yerde böyle patavatsız yapan biri var sizin hayatınızda. Ya ona kızamıyor, kızamıyorsunuz aslında ama böyle olur olmadık yerde saçma sapan şeyler söylüyor. Böyle bir patavatsızlık yapıyor. Yani bu durum sizin keyfinizi kaçırmaya başlamış. Bir daha gittiğiniz ortamlara onu götürmeyeceksiniz. Yani bak da abarttınız, bu sefer siz müzdarip oluyorsunuz. Siz mahcup oluyorsunuz insanlara karşı. O yüzden bir daha onu aynı ortama götürmeyeceksiniz. Burada arkadaşlar sakalı şu kadar uzun bir adam. Burnu sivri, onu söyleyeyim. Saçları yoğun bir adam var. Bu adam size çok dua ediyor. Göstereceğim, görür müsünüz? Bakın. Görüyor musunuz? Sakalları uzun, burnu sivri, saçları uzun böyle bir adam. Size çok dua ediyor bu adam. Böyle biri var mı sizin çevrenizde? Yaşlı. Bu babanız olur, dedeniz, abiniz olur. Ama çok temiz kalpli çıkmış. Yani çok böyle <coughs> iyi niyetli, böyle berrak bir insan. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar gözlerinden anlayacaksınız yalan söylediğini. Biri böyle mimikleriyle, <clears throat> konuşmasıyla, hal ve hareketleriyle sizi kandırdığını belli edecek, saklayamayacak. Siz de bunu ne yapıp ne edip öğreneceksiniz arkadaşlar. Onu net belirteyim size. Böyle gözlerinden böyle ateş atan biri. Yani öyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, burada bir ameliyatlık bir durum var mı yakınınızdan birinin, böyle ufak bir operasyon? Allah sağlık sıhhat versin, herkese şifa versin. Allah arkadaşlar e, verecekse de çaresi olan bir dert versin. Gerçekten halimize de tabii ki şükretmek gerekiyor. Sağlığımız yerindeyse çok şükür. En büyük zenginlik bu zaten. Dayanamadığınız biri var. Yani ben bu kişiye artık dayanamıyorum. Ya yaşımdan fazla gösteriyorum diyorsunuz. Çok böyle bir çöktüm. Bu kişi beni çöktü, mahvetti, yaşlandırdı. Artık uğraşamıyorum. Yok ya, sevsem de olmuyor, gitmiyor, uğraşamıyorum diyorsunuz. Buna bir çözüm bulun. Gerçekten e, sizi çok yorgun gördüm ben. Yani beyninizin içi Öyle böyle değil. E, bayağı bir yorulmuş ama arkadaşlar. Bu kadar çok kendinize eziyet etmeyin. Bu kadar çok kimseye kendinizi ezdirmeyin ve üzdürmeyin arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar böyle takıp takıştırıp çok güzel bir düğüne katılacaksınız siz. Düğün mü, davet, böyle kalabalık bir yere katılacaksınız. O enerji size öyle bir yansıyacak ki bayağı rahatlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, dileğinizle alakalı fırsat var. Bu fırsat kapınıza gelecek bir fırsat olacak inşallah. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda şimdi yorumlayacağım dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, böyle mide şişkinliği var mı sizde? Mideniz bayağı şişmiş size daha haneden biri. Şöyle söyleyeyim, midenizle ilgili bir sıkıntı olabilir. İhmal etmeyin, bir endoskopi yaptırın arkadaşlar. Burada mide ağrısı yaşayacaksınız hatta yakın bir zamanda. Kötü bir mide ağrısı. Havalarda o kadar sıcak gidiyor ki arkadaşlar. Bir yağmur yağıyor, bir aşırı sıcaklık oluyor. O yüzden giyinmenize dikkat edin arkadaşlar. Hasta olmayın. Çok gülen bir adam var etrafınızda. Bakın direkt gözüme çarptı çünkü peşine söyledim burada. Bu adam her şeye gülüyor. O kadar gülüyor, o kadar gülüyor ki. Yani millet de diyor ki buna kadar gülüyor, ne kadar rahat, böyle gamsız. Ama bu adamın öyle büyük derdi var ki söylese size ağzınız açık kalır. Söyleyecek de. Zamanı var, bekliyor. Ne yapıp ne edip gelip size o derdini anlatacak. Şok olacaksınız. Size çok fazla yıldız düşüklüğü ve enerji düşüklüğü var arkadaşlar. Bu yıldız düşüklüğü ve enerji düşüklüğü sizi biraz yormuş, germiş. Daha da bir gerilmeye başlıyorsunuz. Bazı kişilerle ipleri kopartma kararı alacaksınız. Çünkü bu kararı çok böyle düşünmüşsünüz. Koparsam mı, koparmasam mı? Bayağı bir düşünmüşsünüz. Artık diyorsunuz düşünmek istemiyorum. E, kopartacağım bu ipleri ya diyorsunuz. Çünkü böyle gitmiyor, ilerlemiyor diyorsunuz. Bu ipleri ne yapıp ne edip evet koparıp rahatlayacaksınız. Yani kopartmazsam çünkü daha çok bunalacağım diyorsunuz. O yüzden kopartıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, üzerinize birkaç ay içerisinde öyle bir enerji gelecek ki kendinizi büyük bir şekilde hafiflemiş hissedeceksiniz. Baya böyle hafiflemiş, baya böyle bir de rahatlamış. Üzerinden öyle bir ağırlık gitti ki meğersem ben ne kadar ağırlık varmış ya diyeceksiniz. Öyle bir ağırlık böyle bir anda böyle uçup gidecek üzerinizden arkadaşlar, öyle diyeyim size.
Hayatınıza birini almak istiyorsunuz ama korkularınız da var. Yani evet e, almak istiyorum ama böyle bir korkuyorum da. Yani yine böyle eski şeyleri tekrardan yaşamak istemiyorum. Çünkü geçmişte o kadar çok üzüldüm ki yine onları tekrardan yaşarsam ben bu sefer mahvolurum diyorsunuz. O yüzden tekrardan yaşamak, görmek, konuşmak istemiyorsunuz artık arkadaşlar. Ve ama öyle de olmayacak. Yani nokta atışı bir kişilik gelip size bulur. Onu söyleyeyim size, bulabilir yani. Sizin kazanmak istediğiniz, bayağıdır koşturduğunuz bir dava var. Bunu siz ne yapıp ne edip kazanacaksınız arkadaşlar. Yani ben hak ettim, hakkımı alacağım. O dava benim, ben kazanacağım diyorsunuz. İnşallah da kazanacaksınız dostlarım. Çalışıyorsunuz. Böyle artık uykularım kaçtı çalışmaktan, çabalamaktan, koşturmaktan diyorsunuz. Bu çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Bir müddet alamayacaksınız ama ondan sonra hızlı bir şekilde karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Böyle kırk beş elli yaş arasında bir komşunuz var mı? Bu kişi sizi çok seviyor. Sürekli destek. Siz de ona tabii ki böyle karşılıklı. Bu kişinin şöyle söyleyeyim, büyük bir sürprizi var size karşı. Bunu yakın bir zamanda siz öğreneceksiniz. Hem de çok büyük bir sürpriz. Öyle böyle değil yani. Size açılmak isteyen biri var ama kapalı tutuyor kendine. Yani açılacağım ama yok ya açılmayayım diyor. Böyle arada derede kalmış. Hissedeceksiniz biliyor musun? Çünkü size böyle konuşmasından, mimiklerinden, böyle vücut dilinden belli edecek. Yani size karşı böyle dolu olduğunu, hislerinin yoğun olduğunu, size karşı böyle yoğun ilgi duyduğunu kendisi böyle belli edecek. Bilerek mi bilmeyerek mi bilmiyorum ama belli edecek yani, öyle diyeyim size. Anahtar kelimeyi buluyorsunuz yakın bir zamanda. O anahtar kelimeyi bulunca o zaman çözülecek hayatınız. Ben bu anahtar kelimeyi ne yapıp ne edip bulacağım, hayatımda çözeceğim diyorsunuz. Evet, çözeceksiniz. Sizin elinizde. Çok üzerinize gelen kişiler var. Evde, evin dışında, özel hayatınızda. Yani kafam alıp gideceğim artık ya diyorsunuz. Yeter artık diyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Sizi seviyorum. Teşekkür ediyorum vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.